Merhaba, TÜRSAB belgesinin ikinci adımı. Gerekli olan zorunlu adımlardan biri ünvan dilekçemizi, talep ettiğimiz ünvanla ilgili dilekçemizi bakanlığa sunup bakanlığın bize belirlemiş olduğu ünvan sonrası ilgili dilekçenin aslı bizlere geldiğinde otuz gün içerisinde Kültür ve Turizm Bakanlığı'na gerekli olan evraklarla birlikte müracaat etmek zorundayız. Ünvan talep dilekçesinin tarihi itibariyle, çıkan tarih itibariyle otuz gün içerisinde bakanlığa müracaat edilmezse tüm süreçler yeniden değerlendirilecek. Bu yüzden bu hususta otuz günlük süreye riayet etmeniz gerekmektedir. Ee, ana N A C kodunuz bu arada yetmiş dokuz on bir sıfır bir olmak zorunda. Bunu seyahat acenteleri için genelde e, geçerli oluyor. Buna da dikkat ederek Kep adresi ve U E T S kodu ile birlikte dilekçeleriniz hazırlanıyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı'na müracaatta bulunuyorsunuz. Sonrasında kurum uzmanları dosyanızı değerlendirerek sizlere dönüşler yapıyor. Tüm detaylar için bizleri arayabilirsiniz.